Efendim kızım? Efendim? Söyle bakalım. Ne istiyorsunuz? Bir şey mi kokuyor burada? Ha? Mama varmış burada. Mama varmış. Ay, ay, oğlum da gelmiş. Oğlum da gelmiş. Balıkları çok az yağda pişirdim. Çok fazla kurutmadan. Bir beş dakika pişti. Şimdi soğuyacak. Soğuduktan sonra bakalım yiyecekler mi? Hala içi sıcak. Yiyeceklerin iç sıcaklığı yetmiş beş santigrat derecenin civarında ve üzerinde olması gerekiyor ki mikroorganizmalar kırılsın. Şu anda halen sıcak. Soğumasını bekliyorum. Kediler de tıpkı çocuklar gibi çok soğuk e, da tüketmeyecek, çok sıcak da tüketmeyecek. İç sıcaklığı hemen hemen insanla bir. otuz altı otuz yedi. Ee, yani yiyecekleri hızlıca ağzımızda çevirip mideye indiriyoruz ama bu sağlıklı değil. Çünkü e, o yiyecek midemize indiğinde sıcaklığını halen koruyor. O sebeple belirli ısıya getirip tıpkı kendimizde olduğu gibi evcil dostlarımıza da öyle veriyoruz. Kız şşt, bak yakalı itiyor. Bırak. Yani hasta hayvanın diğer kedilerle birlikte olması o kadar zor ki. Merak ediyorlar. O yakalığını açmaya çalışıyorlar. Üstüne çıkıyorlar, oynuyorlar. Allah'ım. Çok zor, çok.